Ready?
Yeah. Three, two.
And action.
Bir sabah uyanıyorsun, eşin yanında değil. Yani eşin yanında ama bilinci yok. Ve bir şirket geliyor, eşinin bilincini geri getirebileceğini sana söylüyor. Ama her şeyde olduğu gibi bunun da bir bedeli var. Ve bu ödeyeceğin bedel mahremiyetin. Sırların, anıların, özel anların. Black Mirror'ın Common People bölümünde insan hayatının sonlandırılması veya devam etmesi konusunda nasıl zorlu bir mücadele bu kişileri bekliyor. E, zor durumda kaldığımız zaman sevdiğimiz insanı hayatta tutmak için sevgimiz yeterli mi? Bunun için yeterli bir psikolojiye sahip miyiz? Teknoloji bunun karşılığında bize ne vaat ediyor veya bizden neler götürüyor? İlerleyen zamanda dünyamıza teknoloji bu şekilde adapte olursa bizler nasıl bir yol izleriz? Sizler bunun için ne yapardınız? Bütün bunları e, bu videoda konuştuk. Ama öncesinde bölümü izleyin, ardından hemen bu videoyu izlemenizi sizlere tavsiye ederim.
Amanda'nın bilincinin dijital olarak yaşatılması sizce psikolojik olarak ne anlama geliyor?
Ee, burada bu durum bireyin fiziksel olan bütün yapısını baştan sona sarsan bir durum tabii ki de. Çünkü e, Amanda kendi kimliğini sürdürüyor gibi gözüküyor ancak bir uygulamaya satılmış bir veri tabanı ve bu veri tabanının sonucunda e, bu bir yerden sonra bilinç dediğimiz şey e, kişinin kendi kontrol ve muhakeme mekanizmasını içerdiği için e, bir çatışma haline getirip bir yerden sonra bireyin bütün kontrol mekanizmasını baştan sona sarsabilecek bir durum gibi gözüküyor.
Bilinçsizce reklamı söyleyen bir kadın figürü neyin metaforu olabilir?
Şimdi belki de burada şundan bahsedebiliriz. Ee, bölümün ilerleyen kısımlarında Amanda okulda öğrencilerine ve öğretmenlere belirli ve eşine de dahil olmak üzere belirli reklamları sunmaya başlıyor. Ve e, bence günümüz koşullarında oldukça sarsıcı bir e, nokta. Çünkü bir uygulamanın içerisine girdiğimiz zaman uygulamaya devam etmemiz adına beşer saniyelik, yirmi beş saniyelik videolar denk geliyoruz ve o videoları geçmek için bile aslında o reklamlara maruz kalıyoruz. Burada Amanda'nın sesinin aracılığıyla sunulan reklamlar aslında günümüzün bir parçası. Kadının sesinin bir reklam olarak görülmesi, sesinden sadece metalaştırıp nesneye dönüştürülmesi, kapitalist sistemin aslında bizim farkında olmadan hayatımıza ne kadar entegre ettiğini ve o reklamların hayatımıza ne kadar adapte olduğunu görmüş oluyoruz. Çünkü e, konuştuğumuz bir şey, e, belki senin de dikkatini çekmiştir Serdar, konuştuğumuz her şeyi uygulamaya girdiğimiz zaman reklamları karşımıza çıkıyor. E, ve bu gerçek hayata dönüşmesi çok olası bir durum gibi de hissettiriyor bizi izleyenleri.
Mike'ın bu sistemi kullanarak eşini yaşatmak istemesi sevgi midir, bağımlılık mı?
Eee, Mike için aslında zorunlu bir tercih gibi başlangıçta. Çünkü eşini kurtarmaya dair bir ihtiyacı var. Ve tabii ki burada, eee, başlangıçta sevgi gibi gözükse de bir yerden sonra bu bir bağımlılığa dönüşebiliyor. Çünkü hepimizin hayatına zaman zaman birinin kurtarıcısı olma rolünü üstlenebiliyoruz. Bu bazen ailedeki bir kardeş, bir üye bütün ailenin bakımını üstlenerek bir kurtarıcı rolünü görüyor. Bazense birinin hayatını üstlenme konusunda zorlayıcı bir görev olabiliyor. Bahsi geçen Mike bir yerden sonra bunu bir bağımlılık haline getiriyor. Çünkü zaten biliyorsun, yani bir şeye ne kadar çok yatırım yapıyorsak ondan vazgeçmemiz de zor olabiliyor. O yüzden Mike bu noktada işinden ödün veriyor, e, hayatından ödün veriyor ve parasından ödün veriyor ve bu bir yerden sonra o bağımlılığın pençesine bir nevi giriş yapmış oluyor.
İnsan sevdiği biri için nereye kadar fedakarlık yapmalı? Bir hayatı sonlandırmak dahil mi buna?
Ee, burada belki, belki de şunu da bir e, düşünmemiz gerekiyor. Fedakarlığın bir sınırı yok baktığımız zaman. Yani bir limiti de yok. O yüzden genellikle insanlar fedakarlık yaptıkları zaman en son tükendikleri ve artık ben bununla baş edemiyorum dedikleri zaman fark edebiliyorlar. O yüzden fedakarlığın tükenmişliği diye bir durum söz konusu. Bunu ilişkilerimizde de hayatımızda da e, fazlaca e, feda ettiğimiz şeylerde kar bulamayınca çok daha net anlamış oluyoruz.
Bu teknoloji bireyin benlik algısını nasıl etkiler? Bilinç hala o kişiye mi aittir?
Şimdi dizinin distopik olma noktası bu noktada bence çok kritik bir rol oynuyor. Çünkü bütün veri tabanında her bilgi mevcut. Şu an yapay zekada artık yeni sürümler de getirilmeye başlanıyor ve o sürümlerle beraber söylediğimiz her şeyin bir kaydı var. Yani artık ilk sohbet ediyormuşuz gibi değil, o sohbetin üzerinden dünden kaldığımızın devamı gibi sohbet edebiliyoruz. Ama burada kişinin kendi muhakeme ve becerileri olmadığı için bir yerden sonra kişiyi oldukça zorluyor.
Mike'ın yaşadığı duygular bir bakım verenin tükenmişliğine örnek olabilir mi sizce?
Şimdi bunu zaten e, belki de yani hayatlarındaki hasta bakıcıya e, rolünde olan, hasta bakıcı olan e, kişiler bunu çok net anlayacaklardır. E, ölüme doğru yolculuk et, ettiğimiz kişiler konusunda bazen tükenmişlik noktasına gelebiliyoruz. Mark da böyle oluyor. E, daha fazla mesaiye kalmak zorunda kalıyor. E, bunun için mahremiyetini aştığı o uygulama içerisinde e, çok daha zorlayıcı bir e, psikolojiyle karşı karşıya kalıyor ve bu da e, bir tükenmişliği beraberinde getiriyor.
Revermind gibi şirketlerin sunduğu bu hizmet kapitalizmin insan duygularını da mı sömürdüğünü gösteriyor?
Evet, çünkü bu uygulama, yani bu bölüm içerisinde çok güzel bir, e, a-, öğreti var aslında. Çünkü başlangıçta başlangıç paketi olarak başlıyor. Yani kapsam alanı içerisinde kaldıkları zaman ve Amanda yeteri kadar uyduğu zaman hiçbir problem yok. Ancak reklamlar başlayınca şirkete gidiyor Mike ve Amanda e, diyorlar ki artık sizin bu sürümünüz standart paket, bir üst sürüme sizi almamız gerekiyor. Şimdi o üst sürüm içerisinde artık reklam yok ve bir üst sürümde daha geniş kapsam alanına sahipsiniz diyor. Ancak aradan biraz zaman geçiyor. Amanda'nın, e, belleğinin dinlenmeye ayrılan vakti daha da uzadığında bir kere daha gidiyorlar ve o zaman diyorlar ki sizi bir üst sürüme daha almamız gerekiyor. Ve en son sürümde ise Amanda artık duygularını, becerilerini, sesteki televiz-, telefondaki ses kaydını nasıl düzenleyebiliyorsak orada da aynı şekilde düzenleyebileceğimizi söylüyor. Ama Mike'ın artık buna harcayabileceği bir para yok. Ve hayatımızdaki birçok uygulama içerisinde de zaten bunu fazlaca görüyoruz. Ve bu da kapitalist sistemin aslında bizim hayatımıza nedenle etki etmiş olduğunu veya edebileceğini gösteren ufak bir, e, ön sürüm diyebiliriz.
Mike'ın para kazanmak için mahrem anılarını satması ne anlama geliyor? Bu psikolojik bir çözülme mi?
Evet, burası zaten, e, güncel hayatta artık hızla ilerleyen bir tehlikenin kendisini gösterdiği bir alan. Çünkü günümüzde incel grupları denilen gruplar veya Twitch gibi gruplar, e, gençlerin bir şekilde kendilerini burada, e, para ka-, kazandığı, TikTok'ta aynı şekilde, e, kendi bedenlerini ifşa ettiklerinde, mahremlerini açtığında, orada giderek artan kategoriler karşısında para kazandıklarında, e, ve Mike'da olduğu gibi idrarını içme, maskesini çıkarma veya kendisine fiziksel anlamda bir takım, e, işkencelere maruz bıraktığında daha fazla para kazandığını gördüğünde artık duygular bir meta haline geliyor ve kişi a, bir yerden sonra vitesi sürekli arttırmak zorunda kalıyor. Yani aslında günümüze bir yerden, e, bu durumunda fazlasıyla etki ettiğini görmekteyiz.
Kişisel hayatı üzerinden para kazanmak bir bireyin ruhsal bütünlüğünü nasıl etkiler?
Hmm, şimdi başta kişi kendi kontrolünde olduğunu düşünüyor. Tıpkı Mike'da olduğu gibi. Yani orada kendisine para vereceğini teklif ettiği şeylerde insanlar daha fazlasını talep ediyor ama Mike bunu kabul etmiyor. Ancak bir yerden sonra dışarıda paraya ihtiyacı, yani eşinin bu sürümlerinin parasını kazanmak için daha fazla orada kalması gerekiyor ve hayır diyebileceği birçok noktada artık evet demeye başlıyor. Yani kişi kendi kontrolünü kaybettiği için artık o sistemin mecbur bir kölesi haline gelmiş oluyor.
Bu sistemin gerçek hayattaki karşılıkları neler? Sosyal medya ya da OnlyFans gibi platformlarla benzerliği var mı?
Evet, e, şimdi e, günümüzde OnlyFans gibi uygulamalar artık sıklıkla ortaya çıkıyor. Kişiler kendi mahremiyetini, kendi bedenini ilk, ilk etapta belki bundan bir utanç veya mahcubiyet duyabilecekken bir yerden sonra bunun karşısında kazandıkları para olsun, onay olsun, belki sevildiğini düşündükleri o ihtiyaç olsun, kişinin artık gerçeklikle dış dünya arasındaki o algıyı bozmaya başlıyor ve bunun artık çok daha yaygın bir şekilde tüm dünya genelinde karşılığını görüyoruz.
Sizce bu bölümde özgür irade diye bir şeyden bahsedebilir miyiz?
Görünürde bir özgürlüğe sahip gibi gözüküyor ancak Mike'ın kararlarıyla ortaya çıkıyor. Çünkü aslında süreç Amanda'nın komaya girmesiyle zaten sonlanıyor. Yani dışarıdan yönetilmiş bir programın ve Mike'ın kararlarına bağlı aslında seçimlerimizde özgür olduğumuzu düşündüğümüz ama hiçbir özgürlüğümüzün olmadığı, yani o seçeneklerin bizi seçtiği bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz.
Mike'ın sonunda kendi hayatına son vermeyi düşünmesi sizce neyin göstergesi? Aşkın yok oluşu mu, bireyin tükenişi mi?
Şimdi bölümün ilerleyen noktalarında şunu görüyoruz. Amanda artık en üst sürümden bir uzatma paketini satın alıyor ve eşiyle yıl dönümüyle diyor ki ben artık buna daha fazla devam edemeyeceğim. Benim hayatıma son vermeni istiyorum diyor. Mike da bunun üzerine eşini yastıkla boğuyor. Şimdi bunun üzerinde bakacak olursak aslında Mike artık bir yerden sonra hem bir ötekinin kar- bakımının kararını vermesiyle hem kendi hayatının tükenişe gitmesiyle beraber ikilemde kalıp aslında o tükenmişliğin vermiş olduğu bir sonuçta böyle bir karara sürükleniyor. Burası seyircilerde birazcık daha flu bir alan yaratıyor. Çünkü Mike o mahremiyetini sattığı odaya giderek intihar ediyor. Yani artık kendi mahremiyetinin, kendi bedeninin de bir nesne olarak gözükmesi, eşinin artık bir nesne olarak görmesiyle de ilişkilendirilebilir. Aynı zamanda e, belki de çok öncesinde başlaması gereken yasın zamanı şimdi geliyor da olabilir.
Bölümün genelinde insan onuru sizce nerede konumlanıyor?
Şimdi burada e, birazcık zorlu bir soru çünkü insanların acıları söz konusu ve bu acılar karşılığında sunulan hizmetin sürekli bir e, yükseltme, yani paket olarak düşünürsek yükseltmeye gitmesi insanların aslında çaresizlikleri, acıları gibi konularda çok ciddi bir manipülasyona da sebep olabiliyor ve insanların çaresizliğinin ulaşmış olduğu noktayı bir yerde görüyoruz burada.
Eğer sizin bilinciniz dijital bir sistemde yaşatılacak olsaydı bu hala siz olur muydunuz?
Eee, hayır, çünkü orada tamamen yapay zekânın da şu an üretemediği şey duygu. Yani yüklenen duygular üzerinden yorumladığı için o kişinin de belleğindeki anıları harekete geçirdiğini düşünüyor ama hayır, o kişi artık orada değil. Yani yüklenmiş olan sistemin üzerine kurulu bir başka sistem.
Amanda yaşamayı reddediyor ve Mike'tan hayatına son vermesini istiyor. Ama birçok ülkede ötenazi hala yasak. Sizce insanın kendi hayatı üzerindeki bu kararı vermesi neden bu kadar tartışmalı? Psikolojik olarak bu yasak bireyi nasıl etkiler?
Evet, çünkü bunun birçok, eee, etik, ahlaki ve dini olarak hâlen bir, eee, çelişki yaratan bir durum. Çünkü kişinin kendisini bu karara vermiş olması, o kişinin gerçekten bunu arzu ettiği bir yerde mi yoksa dini açıdan bir insanın kendini, kendi hayatını sonlandırmak istemesi ne kadar olası veya bir kişinin buna karar veriyor olması o kişinin üzerinde nasıl vicdani ve ahlaki bir boyut yaratır? Belki de Mike'ın en sonunda haya-, kendi hayatına da son vermesi, e, bununla ilişkilendirilebilir. O yüzden halen, e, o etik sınırlar konusunda bizleri zorlayan bir soru sanıyorum ki. Peki sizlere bir soru. Sizce siz Mike'ın yerinde olsaydınız ne yapardınız? Eşinizin bilincinin geri getirilerek yaşatılmasını mı isterdiniz, yoksa o sırada hayatına bir son mu verirdiniz? Ya da sevgi bir kişiyi hayatta tutmak için yeterli bir sebep mi, yoksa yeterince güçlü bir sebep değil mi?